Arkadaşlar merhabalar. Bugün OpenFire nerede? Urla'da.
Urla'da.
<laughs> Şimdi çeşitli işlerimizi, alacaklarımızı almaya geldik. Faraşımız süpürgeli Faraş. <laughs> Şimdi neler yaptık size desenler peki? Sezen şimdi
Dün lenslerimi alamadığım için bugün almaya geldim. Lenslerimi aldım. Faraş almam gerekiyordu. Faraş aldım.
bakınız Faraş.
Şimdi turşu suyu alacağım. Sonra
Burası mı turşucu?
evet.
Bakın arkadaşlar şurasıymış.
Turşula.
Turşula. Bu ya bu ya bu. Bu galiba. Evet.
Turşula yazıyor.
Turşula.
Sonra yemek yiyeceğiz.
Ben bilmem. Evet. Karnımızı doyuralım.
Bir yemek yiyeceğiz. Sonra tekrar dönüş. Sonra işlere devam.
Evet. Şu anlık vlogumuz bu kadar. Biraz sonra görüşeceğiz muhtemelen. Çünkü yemek yerken değil az önce...
Yemek yerken de çekme ama ya.
Aa böyle işte Faraş aldığımız yerde tuhafiyecide mesela kavun mu kavunumsu kavun dilimli matara vardı ve şöyle aldık.
Kavun dilimi. Kavun dilimi.
<gasps> Sonra ne kavun dilimi falan. O yüzden böyle bir tepki verme potansiyelimiz yüksek olan yerlerde devam etmeyi düşünüyorum.
Tamam. Tamam.
Anlaştık mı?
Olur.
Anlaştık. Görüşürüz şimdilik. Yeniden merhabalar. Biz Turşula'dan çıktık. Önce bir bardakta almayacaktık turşu suyumuzu ama sonra alma kararı aldık sonunda.
Evet, Zeynep'in canı bardakta da istedi.
Evet ve hani bugün kendimi daha iyi hissetmek için bir bardak turşu suyuna ihtiyacım olduğunu bilmiyordum. Ama çok iyi geldi. Şimdi turşumuz, turşu sularımız ve benim koltuğumun altındaki faraşlar.
Faraş.
<laughs> Bambuya gidiyoruz ve yürüyoruz.
Ve benim minik şapkam.
Pardon.
Ne demek?
Yani şu an hani
Ben yürümek istemiyorum bu arada.
tamam durup hiç çöktük bile.
Şuraya çöksek mesela. Turş suyunu bitirsek. Turş suyunu bitirsek sonra takside 5000 şey yapsak.
Of. Bence çok mantıklı ama dur. <laughs> Benden önce Faraş'ın oturması gerekiyor şu an.
Hop.
Şöyle. Buradan sevgili Nonnoma da kesinlikle buranın turşulanın turşusunu denemelisiniz.
Değil mi? Güzel.
Oh.
Keşke lahana turşusu da alsam.
Keşke. Ben çok turşu sevmiyorum ya.
Ben çok severim.
Yani bana neydi o? Uzak Doğuluların da sushi'nin yanına verdi. Aslında o da lahana turşusu ama ölüm gibi bir lahana turşusu o. Yani öncelikle o lahana değil. <laughs> O bir ölüm.
Bilmiyorum. Asya mutfağıyla çok aram yok bilirsin. O yüzden yorum yapmayacağım.
Konu vardı.
Bize bakın.
Aynı bakılmayı şeyde de yaşamıştım. Frida Kahlo olduğunda.
Evet. Evet.
Bambitimine şeye gelmişti.
Kahve bugün ne dinliyor?
<laughs> Çok iyiydi o bu arada. Ellerine sağlık.
Okulda Banvit'in tırı var. Ama şoför baktı, durdu, geri geri geldi, bir daha baktı ve gitti.
Şeyle.
Kamyonla.
Oha.
<laughs>
Çok iyi. Bence yeter ya. Şimdi.
Ha. Ben durdu, alıştım da bir an o yüzden <laughs> şey yapamadım.
Ne konuşacağız ki? Ne anlatacağım şimdi?
Visual bir şey iletişimdeyiz şu anda sevgili izleyenlerimizle. Bak bu sefer izleyen oldular.
Evet, şu an izleyenler. Hep dinleyendiler.
Evet.
Artık izleyenler.
<laughs> Yavaş yavaş yükseltiyoruz arkadaşlar.
Artık bizi YouTube kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Hayır. Daha değil.
Evet, daha değil.
Daha değil.
Benim onu yapacak mentalim yok şahsen.
Düşürdüm.
İğrençlik yapsam mı?
Ya editlerim, güzel editlerim ama onunla uğraşacak zamanım yok.
Bugün Dünya Uyku Günü'ymüş bu arada.
Benim uyuyacak zamanım yok. Ama geçen gün bir uyudum. Bir uyudum. Sabahlamıştım.
Hı hı.
Sonraki gün 7'ye kadar uyanık kaldım. Akşam 7'ye. 7'de bir yattım. Bir kere ödev yüklemeye uyandım. Ödevi de geç yükledim. Uyuyakaldım çünkü de telefon başında beklerken.
Telefonun başında.
Sonra toplamda 3 ya da 4 kere daha kalktım.
Hı hı.
Hepsini sadece su içmek için kalktım. Su içip geri uyudum.
İşte ya gerçekten.
Ve sonraki gün saat sabah 8.30'a kadar uyumaya devam ettim.
Abi ben de 2 gündür no context bir şekilde çok erken uyanıyorum ki hani normalde bilenler vardır belki beni tanıyanlar. Asla uyanmam. Mümkün değil abi yani. Birden önce kesinlikle uyanamıyorum. Ama 2 gündür 9, 9.30, 10. Nasıl yani? İşte o Allah'ım sonunda <laughs> Emir'den bir farkım var artık.
Büyüyorsun diye.
Uyanabiliyorum galiba.
O uyuyamıyor.
Neyse. Kolum ağrıdı yeter. Sonra görüşürüz. Merhabalar. Şimdi güncel lokasyon Bambu. Size manzara göstermek istediğim için bunu tercih ettim. Subway yemeye karar verdik. Ben zaten 9'da uyanıp geri uyuyup 2'de mi ne uyandım, 1'de mi ne uyandım galiba. Sonra Sezenler dedi Urla'ya mı gitsek dedim olur. Her şeyi hallederiz. Business'larımızı hallederiz. Ama aç olduğumuz için yemek yemeye geldik. O güzel bir bakın ne güzel yemek yiyor. Çok tatlı değil mi? Bir de Sezenlerin şey çantası var.
İnekli çantam.
İnekli. İnekli çanta ve inekli şapka. Yemek
İnekli kılıfım da var ama takmadım.
olsun. Ama o yokken bir kişi eksik yani. Bir şey eksik anladım. Bir dahakine komple inek oldu.
Tamam.
Böyle falan attı.
Ne?
<laughs> Sezenler böyle de.
Ben bir ineğim. Ben bir ineğim.
Şimdi süt veririm.
Biz hiç iyi değiliz dostlar. Nom nom yaptıktan sonra görüşürüz.
Video çekme artık.
Bakın, bakın ama son video olacaktı. Bakın, bakın kimi bulduk. Merhaba Şefmi Elvin. Merhaba.
Ters çeviriyor mu bu?
Hayır abi.
Hayır, hayır.
Galeriye
Benim ters çevirmekten kastım bilmiyorum.
Şey, ters çeviriyoruz.
Ters çevirmesin. Böyle dursun.
Nasıl?
Selfie modunda.
Tam böyle oluyor. Bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik ve Elvin'i bir durakta bulduk.
Sen vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Evet. Yok, teşekkür ederiz.
Yok, teşekkürler. <laughs> Elvin, OpenFire için bize bir şeyler
Peki. Evet bugün...
Ha.
söylemek ister misin? OpenFire için dinledin mi?
Ha? Dinledim.
Güzel.
OpenFire'ı severek takip ediyoruz. Her zaman olmasa da ama kalbim kendileriyle.
Ya.
Tatlı bir ikili. Edirne'de tavanın önünde fotoğraf, onu hiç anlamadım.
<laughs>
Ama tatlı bir. Kendimi izliyorum. Kapat şunu ya.
Tamam ya. Böyle yolcumuzun sonuna gelmek üzereyiz. Otobüs bekliyoruz. 10 dakikalık vlog işte. Yeterli bence gayet.
Değil mi?
2 saat yayın yerine 10 dakika vlog izleyin abi yani.
Aynen.
Ne olacak?
Şey müziğini de koyacak mısın peki?
Ha.
Hani bir tane klasik bir blog müziği var ya, 2015'te herkes onu koyuyor.
Ha, ay evet. Evet.
Böyle çok sakin bir
Evet.
Iy.
şarkı.
Evet ya. Bir koltuğa topu falan geliyor.
Ama kafama terse koyabilirim ama koymayı düşünmüyorum normalde.
Müzik koyalım ama.
Tamam.
Şey, V müzik.
Bir de şey ya, sağ profilimin çıktığı kısımları siler misin?
Gün. Hayır.
Halledeceğiz.
Hayır.
Benim burnum biraz karakteristik.
Niye titriyor peki?
Karadeniz mi?
Evet. Ay, aslen Sivaslıyım.
Zuas.
Zuas. Ama
Sivas'ın kızları da güzel olur.
Zuas'ın yollarına.
iki tipte Zuas yazar ama anne tarafı Karadeniz.
<laughs>
Ama annem burnumun onların geninden geldiğini iddia etmiyor.
<laughs>
Babamın geninden geliyormuş benim burnum.
Gayet güzel bir burnu var bence Elvin'in.
Annem dediyse doğru demiş.
Yani karakteristik olduğunu biliyorum. Kanka burnun çirkin değil, karakteristik.
<laughs> Değil bu arada. Karakteristik de değil.
Bence gayet güzel bir burnum var bu arada.
Buraya ağlama efekti.
Tamam.
Evet bu kadar. Kolum ağrıdığı için gidiyoruz. Zaten her video 2 dakikalık çünkü kolum karıncalanmaya başlıyor.
Bye.
Bu ne peki?
Ne yapıyorsun ya? Bunları belgeleme. Benim yeminim var.
Ne yeminin?
<laughs> Gören olursa.
Abi OpenFire'a content çıkartalım dedim. Yeminini bozdurmuşuz.
Geldi. Sinem neler?
Sim.
Sim mi?
Evet.
Hala mı ya?
Evet.
Yeter. Ama çok güzeller.
Evet. Biolis yeni bir far paleti çıkarmış. Böyle Starlight mı ne koleksiyon var. Kırmızı böyle üstü falan da simli mi?
Parlak parlak.
Aynen anlarsınız zaten çok belli.
İçinde deniz kızı farı var.
Ve yoksa o kadar güzel ki yumuşacık. Ve hani <laughs>
Sırf o far için bütün paleti alacağım gibi duruyor.
bölüşebiliriz.
Sonra bölüşelim.
Farı değil, paletin geri kalanını en iyi ihtimalle. Ya fiyatı da dolayısıyla.
Yani paletin geri kalanını kullanacaksan içindeki far sayısına bölelim. Ben sadece onun parasını sana vereyim, kalanını sen kullan. Nasıl fikir?
Yani düşünebilirim ama diğer hepsini yani aynı renkler var.
Bir düşün.
Bir düşüneyim.
Ben de bakayım belki içinden başka kullanacağım far çıkar falan.
Olur. Şu binayı bombalamaya geldik. Bakalım kim var. Kolum ağrıdı. <laughs> FBI open door.
Hi.
Selam.
Ne haber?
İyi, sizden ne haber?
Ay, Görkemliler varmış.
İyi.
Şaşırdık mı? Bence hayır.
Selam.
İyisin mi?
Kameramıza.
İyiyim iyiyim, yorgunum sadece. <clears throat>
Ne bileyim.
Ben çok iyi bu arada.
Teşekkür ederim. Niye beni çekiyorsun anlamadım.
Ya yemek misindir?
Vlog yapıyoruz.
Vlog mu yapıyorsun?
Evet.
İyi, çok iyi. Vlogumuz da eksik kalmamış oldu.
Tabii.
Aynen öyle.
Content abi.
Mutfakta lastik vardı değil mi?
Var var.
Hadi binayı gezelim. Oturma alanındayız. Ozan mı çalıyor?
Valla benim psikolojik olarak yapmama şeyim vardı biliyorsun. Onu salladım biraz ama.
Mutfak.
İyi yapmış.
Bu kadar işte.
Kapat aga, kapat ya.
İşte neye ihtiyacımız varmış?
Kapat ya.
Gönül kahve, sevgi, saygı, sarı bez, tuvalet. Ah gözüm.
Saygı saygı. Burada kim var?
Videoya kaydetmeyi unutmuşum. Ay çok kötü oldum. Neyse Sezenler gidiyordu. Burada da şey dedim. Size böyle böyle yap, el salladım. <laughs> Boyum uzun gözüküyorum. Keşke boyum bu kadar uzun olsa dedim. Neyse. Bye bye. Sağlıcakla kalın.